Merhaba, Hipnoz Telkinleri serisi devam ediyor. Hazır mısınız? Bugün özgüven üzerine telkinlerimizi vereceğiz. Evet, çünkü çağımızın en büyük sıkıntılarından bir tanesi insanlar kendilerini ifade edemiyorlar ve kalabalık içerisinde yalnız olduklarını düşünüyorlar. Mesela ben şu videoyu çekerken etrafımda milyon tane adam bana bakıyor çünkü İstanbul'dayım. Hazır mısınız? Özgüvenimiz tavan olacak ve özgüvenimizi artıracağız. Artık istediğimiz her şeyi söyleyebileceğiz. Nasıl mı? Sadece beni izleyerek. Görüşmek üzere. Sessiz bir ortamda, sakin bir ortamda sadece beni dinleyin.
Kendinizi rahat bırakın ve gözlerinizi kapatın. Nefes alıp verişimize odaklanalım. Nefes al, nefes ver. Burundan alıp burundan veriyoruz. Nefes al, nefes ver. Bu sürecin sonunda çok tazelenmiş hissedeceksin. İçsel sakinlik duygusu ile canlılık kazanacaksınız. Bu nedenle şimdi nefes alıp verişinize dikkat edin. Her şey kendiliğinden olacak. Yavaşça nefes alıp verin ve rahatlamadan önce birkaç tane daha derin derin nefes al, nefes ver. Daha derin nefes al, nefes ver. Ve benim sesim seninle birlikte ilerleyecektir. Sesimi farklı tarzlarda duyduğunda mükemmel şekilde daha rahat ve derine dalarken burada ve şimdi enerji ağlarınızı hissedebilirsiniz. Sesleri, ısıları, duyuları hissedebilirsiniz. Huzurlu bir şekilde içsel dinginliğinize doğru derine dalarken arkadan gelen müziği takip edin ve her müziği duyduğunuzda daha derine, daha derine gidin. Şimdi kendinizi rahat bırakın. Ellerin, ayakların çok rahat olsun. Kendinizi gevşetmeye başlayın. İyice gevşe. Gevşediğimiz zaman beynimiz daha iyi çalışsın ve değiştirmeye çok daha açık hale geliriz. Ve değişimlere açık hale geldiğimizde hayatlarımız çok daha güzelleşir, daha kolay güzelleşir. Ve bedenimiz hızla iyileşir. İyileşme gerçekten güzel bir olaydır ve şimdi yapacağımız işlemler kendimize daha fazla uyum sağlamamıza yardımcı olurken yaşamımızda gerçekleştirmek istediklerimize daha fazla yaklaşmamızı sağlıyor. Şimdi bu anında sadece kendin için ayırdığın bu zamanda hiçbir şey sorun değil. Adeta düğmeye bastın ve kapattın. Bırak düşünceler uçup gitsin. Artık tamamıyla rahatlayabilirsin. Artık daha rahat hissetmeye başlıyorsun. Daha rahat ve daha rahat. Daha gevşek. Aklına gelen düşünceleri ve sıkıntıları bırakıyorsun. Gereksiz, olumsuz düşüncelerle savaşmana gerek yok. Onlar kendiliğinden kayıp giderken geldikleri gibi gidiyorlar. Uçup gidiyorlar. Şimdi daha rahat nefes alıp verirken daha fazla gevşiyorsun. Her nefeste biraz daha gevşiyorsun. Biraz daha yavaş yavaş nefesini sakinleştirirken her an daha fazla gevşemeyi hissediyorsun. Daha fazla ve daha fazla. Daha fazla gevşiyorsun ve daha fazla rahatlıyorsun.
Ve tüm bedenin daha ne kadar gevşediğini merak ederken böylece tepeden tırnağa, başının tepesine, ayak parmaklarına kadar göz kapaklarından gittikçe ağırlaşıyor. Önce sağ ayağım uyuşacak, yoksa sağ bacağım uyuşacak bilmiyorum ama birazdan sağ bacağın uyuştuğunu hissedeceksin. Belki ben bir, belki iki dediğimde, belki iki, beş dediğimde. 1 ile 5'in 5 olduğunu bilen neden 20 olduğunu söylüyorsun. Vücudun ıslak ve havlu gibi koltuğa yapışırken derin derine. Vücudun gibi ıslak gibi havlu gibi uyuşan ruhun derin derin ağırlaşıyor. Vücudun ıslak havlu gibi koltuğa yapışırken ruhun hafiflediğini hissediyorsun. Daha da gevşiyorsun. Tüm bedenin ne kadar gevşediğini merak ederken böylece tepeden tırnağa, başının tepesine, ayak parmaklarına kadar göz kapaklarının gittikçe ağırlaşıyor ve gevşiyor. Gittikçe ağırlaşıyor ve gevşiyor. Daha derinlere kayarken huzura doğru ilerliyorsun. Her söylediğim kelimeden sonra daha fazla gevşiyorsun. İyice gevşiyorsun. Bu gevşeme dalgası şimdi boynuna ve çenene doğru yayılıyor. Şimdi kollarına doğru dalga dalga yayılıyor. Parmak uçlarına doğru, kollarına doğru. Dalga dalga yayılıyor. Parmak uçlarına doğru kolların iyice ağırlaştı. Külçe gibi ağırlaşırken, içinde olan huzur göğsündeki ve karnındaki bütün kasları gevşetirken ağır ve gevşemiş durumdasın. Yumuşak, çok yumuşak, hamur gibi yumuşak. Sırtındaki tüm kaslar gevşiyor, gevşiyor ve kasılıyor. Ense kökünden kuyruk sokumuna doğru tatlı bir dalga yayılıyor. Kaslar yumuşuyor ve gevşiyor. Bu gevşeklik dalgası ayaklarına doğru yayılıyor. Bacakların iyice ağırlaşsın ve gevşesin. Bacaklarındaki tüm kaslar gevşesin. Tepeden tırnağa tümüyle gevşedi. Tepeden tırnağa bedenin dışındaki tüm dünya kaybolurken, gölgede kalırken kendi iç dünyana doğru oralara sadece sen gidebilirsin. Yolculuk şimdi başlarken gitmeye devam ediyorsun. Her şey yolunda ve benim sesimi ne zaman duyarsan daha rahat hissediyorsun. Benim sesim de seninle birlikte gezmeye çıkarken ve beni dinlemeye ve daha bilinçaltından cevap vermeye devam ederken ve biraz sonra benim şimdi dediğimi duyacaksın. Bu kelimeyi duyduğunda çok rahatlayacak ve derin bir hipnoza gireceksin. Şimdi tüm gereksiz gerginlik bedeninden çıkıp gidiyor. Bedenin uyumaya devam ediyor. Gittikçe daha yumuşak, daha rahat, daha uyuşuk. Başın çok rahat, rahat, çok rahat, daha gevşek, daha yumuşak ve uyuşuk. Ve mutlu, huzurlu, tam bir huzur halindesin. Bazen bedenin hiç farkında olmuyorsun ya, işte öyle. Artık bedenin hiç farkında olmuyorsun. Bedenin ağırlaşırken ruhun hafiflediğini hissediyorsun. Daha derine, daha derine. Doğru, daha derine doğru giderken daha gevşemiş, daha huzurlu oluyorsun. Şimdi güzel yemyeşil bir bahçedesin. Evet. Belki şimdi, belki 2'ye kadar saydığımda yemyeşil bahçeyi görmüş olacaksın. Evet. Kendini ne kadar zorlarsan zorla, birazdan yemyeşil bahçenin görmeye devam edeceksin. Evet. Şimdi yemyeşil bir bahçedesin.
Dünya yemyeşil, yumuşak, yemyeşil, yeni kesilmiş çimenlerin kokuları burnuna geliyor. Çimlere basıyorsun ve çimleri hissediyorsun. Yemyeşil bir halı gibi yumuşacık. Çok değişik bitkiler ve çiçekler var. Güneş parlıyor. Tatlı, ılık bir rüzgar suratına değiyor. Hava ılık ve hava saf ve tertemiz. Etrafındaki canlı renkler sana keyif veriyor. Kuşların gevşetici sesini duyabilirsin. Başının üzerinde adeta şarkı söylüyorlar. Her nefeste derin derin gevşe ve uyu. Yumuşa, iyice yumuşa. Güzel bahçede gezinirken ayaklarının altında çimin ıslaklığını hissedebilirsin. Çiçeklere yaklaşıyorsun şimdi ve çok hoş kokular duyuyorsun. Şimdi baş döndürücü bir koku, en güzel koku ve renkleri çok parlak. Şimdi derin bir nefes al ve yumuşak kokulu havayı içine çekerken, şimdi nefes verirken daha da gevşe. Derine doğru gevşe. Bahçede gezinmeye devam ederken karşına hoş bir yol çıkıyor. Küçük bir yol, toprak bir yol, bir gezinti yolu sanki. Kıvrıla kıvrıla yeşilliklerin arasından aşağı denize kenarına doğru ilerliyorsun. Bir patika yolu gözüküyor. Her adımda huzurlu nefesler alıyorsun. Her adımda, her nefeste biraz daha gevşiyorsun. Şimdi deniz kenarına geldin. Uçsuz bucaksız bir sahil uzanıyor. Kumlar altın gibi parlıyor. Ayakkabılarını çıkarıyorsun. Kumların sıcaklığını hissediyorsun ve bu duygu seni mutlu hissettiriyor. Denize, uzaklara doğru bakıyorsun. Denizin sonsuzluğunu görüyorsun. Dalgaların kucak açarak sana geldiğini görüyorsun. Geliyor, geliyor. Ayaklarını okşuyor ve geri çekiliyor. Ardından diğeri geliyor. Dalgaların sesini duyuyorsun. Sahile gelirken çekiliyor, ilerliyor. Ayaklarını okşuyor. Hiç bitmeyecek bir şekilde sonsuza kadar süren bir sırayla biri gelirken kırılan dalgalar, beyaz köpüklü dalgalar, beyaz köpüğe dönen dalgalar, içindeki gittikçe çoğalan ve büyüyen huzur ve sakinliği hisset. Deniz kokulu ılık bir rüzgar cildini okşuyor adeta. Ayakların yürürken ıslak kumun içerisine gömülüyor ve sen daha derinlere doğru gidiyorsun. Gevşemenin sonsuz derinliklerine doğru her adımda daha derine, hoş bir gevşekliğe doğru. Ve deniz kıyısına yürüyorsun. Ayaklarına denizin ıslaklığını hissederken deniz sesinin sakinleştirici müziğini dinliyorsun. Ayaklarını sarmalayan her dalga ayrı bir müziğin namesini hissettiriyor. Ayakların iyice kuma ve deniz suyuna gömülmüş durumdayken ilk başta soğuk olan su artık ılıklaşmış durumda. Dalgalar ılık ılık ayak bileklerini sarmalıyor. Taze deniz havasını içine çekiyorsun. Çok rahatlıyorsun. Sonsuz bir rahatlığın içine doğru gidiyorsun. Şimdi geriye doğru gidiyorsun. Burada seni rahat bir koltuk bekliyor.
Yanında masa ve masanın üzerine soğuk bir su var. Bu su içini ferahlatacak. Tam senin sevdiğin gibi güneş şemsiyeni ayarlıyorsun ve koltuğa uzanıyorsun. Elinde suyun derin bir nefes al. Sudan bir nefes çek. Oh. Nefesini alırken daha da rahatlıyorsun. İyice gevşiyorsun. Gözlerin kapanırken baygın baygın, uçsuz bucaksız mavi denizi seyrederken dalgalar tembel tembel, uyuşuk uyuşuk sahili dövmeye devam ediyor. Martılar gökyüzünde dolaşıyor. Güneş parlak, ısıtıyor seni. Gökyüzü masmavi, uyumak istiyorsun. Artık hiçbir şey seni ilgilendirmiyor. Derin derin gevşiyorsun. Derin derin gevşe. Düşüyorsun, uyuyorsun, uyuyorsun. Derin derin uyuyorsun. Daha derine. Derin derin uyu. Uyu. Huzur içinde hisset. Zihnin ayrıntıları hallederken sonrasında ne olacağını merak edeceksin. Ve daha derinleştiğini hissederken kendini yavaş bir şekilde içinden şöyle sayabilirsin. 20. Her saymada, her sayıyı saymaya devam ederken gevşe. Derin derin uyu. Bütün hücrelerin dinlensin. 19. Bunu çok seveceksin. Daha da derinleş. Uyu. Derinleş. Sesimi her duyduğunda 10 kat daha derine git ve uyu. 17. Uyu. 16. Uyu. Derin, huzurlu, farklı bir uyku. Derin derin uyu. Daha derin, daha derin. Bedenin ve zihnin derin derin uyusun. 13. Kendini durdurmaya çalıştıkça ne kadar çalışırsan ve doğru yapıp yapmadığını merak edersen yapman gereken daha derine doğru gitmek. Daha derine, daha derine doğru nefes al. Derin derin uyumayı öğren. Her nefeste kendine güvenin artıyor. Kendini daha çok seviyorsun. Kendi vücudunu kabul ediyorsun. Ayrıca kendine güvenin artarken başarıyorsun. Bilinçaltın bütün boşlukları hallediyor. 10. Nefes almaya dikkat ederken her nefeste aldığında daha da rahatlamaya devam ediyorsun. Gevşemeye devam et. Derin derin gevşemeye devam et. Derin derin dedikçe daha derin uyumaya başla ve gevşe. Bu kelimeyi seviyorum çünkü derin derin gevşerken kaslarını gevşetirsen zihnindeki görüntünü odağında değiştirebilirsin. Hatta içsel diyaloğumuzu da değiştirebilirsin. Daha derine doğru derin derin gevşe. 8. Derin derin gevşe, uyu. 7. Böylece giderek daha derine şifaya, huzura, uykuya girebilirsin. 6. 5.
Son derece gevşemiş olduğunu, derinliklerde ne olduğunu henüz bilmediğin için zihnin arkandakiler öne çıkabilir ve eskiden endişelendiğin şeyler, eskiden içine dert olan şeyler ortadan kaybolup gidebilir. Ve eğer zihninde bir ses görüntü oluşturursan bunu uzağa doğru gönder. İyice dağıt ve küçücük yap. Eğer seninle konuşan bir ses varsa senden uzaklaşmasını sağla ve sesini iyice kıs. Sadece ışığa doğru göndermen bile yeterli olabilir. Rahatlama duygusunu hisset. Sesimi dinlerken her kelimenin bir anlamı olduğunu hatırla. Ben gevşe gevşe dedikçe gevşediğini bilirsin ve uyu dediğimde bunu iyi hatırlarsın. Bundan sonra sesimi her duyduğunda rahatla ve ben uyu dediğimde uyu. Bilinçaltın seni her zaman korudu. Eğer bir şey gözlerine doğru gelirse gözlerini kırparsın. Eğer biri sana doğru yürümeye başlarsa gözlerin bunu sana söyler. Ve işin bittiğinde gereğini yaptığında rahatlarsın. Gereğini yaptığında çok rahatlar ve başarırsın. Rahatlık duygusu giderek artacak. Ne kadar geriye gidersen o kadar rahatlık duygusuna sahip oluyorsun. Ve gülümsemeyi de hatırlayın. Çünkü bunu bilmek iyi hissettirecek. Derin derin gevşe. Derin derin nefes al, nefes ver. Daha derin nefes al, nefes ver. Şimdi sahip olmak istediğin tüm güç ve enerji seninle. Öyle bir rüyadasın ki endişe ve korkuların geriye gittiği bir rüya. Çünkü geriye gittikçe bilincin sizin yerinize tüm korku ve endişelerinizi adeta siliyor. Şimdi biraz dinlenmeyi hak ettin. Yanında bir sandalye var ve otur ve derin bir nefes al. Ve mutluluğu biraz yaşa. Derin derin nefes al. Derin derin nefes al, nefes ver. Daha derin nefes al, nefes ver. Belki şimdi, belki 3'e kadar saydığımda sağ tarafında yemyeşil bir orman göreceksin. Şimdi bir, derin derin nefes al, nefes ver. 2, derin derin nefes al, nefes ver. 3. Sağ tarafında yemyeşil orman ve çam kokusu. Hadi biraz bunu koklayalım. Nefes al, ver. Bu kokuyu tüm hücrelerine kadar hisset. Bak ileride bir kalabalık var. Hadi biraz yaklaşalım. Tüm sevdiklerin orada olduğunu görüyorsun. Kimi görmek istiyorsan orada büyük bir coşkuyla seni karşılıyorlar. Sana olan sevgini ifade ediyorlar ve sen de onları gördüğün için çok mutlusun. Her birini kucaklıyorsun ve sen de sevgini ifade ediyorsun. Bundan sonra her ne zaman nerede olursan ol, kendini iyi hissetmek istediğinde gözlerini kapatıp derin bir nefes aldığında bu sahilde sevdiklerinle olduğun bu andaki duyguda olacaksın. Ve saniyeler sonra gözünü açıp bugüne döndüğünde aynı duyguyu yaşamana devam edeceksin. Duyduğun her şey tam duyduğun gibi gerçekleşti. Tüm talimatlar şu anda zihninde. Orada kök saldılar ve kalıcı olmaya devam ediyorlar. Tüm talimatlar özgüvene, güven duyguna, güç ve yaratıcına kök saldılar. Her ne zaman nerede olursan ol, bu talimatlar doğrultusunda hareket ediyorsun.
Şimdi yavaş yavaş geriye dönüyorsun. Ben 5'e kadar sayacağım ve 5'e geldiğinde dinlenmiş, dinç, mutlu, kendinden emin ve rahatlamış ve huzur içinde burada benimle olacaksın. 1. Kalp atışların ve tansiyonun normale dönüyor. Ve sen bundan sonra her ne zaman nerede olursan ol, kendini hissetmek istediğinde gözlerini kapatıp derin bir nefes aldığında sahilde sevdiklerinle olduğun bu duyguda olacaksın. Ve saniyeler sonra gözünü açıp bugüne döndüğünde aynı duyguyla yaşamına devam edeceksin. 2. Yattığın yeri hissetmeye başla. Vücudundaki hisler yavaş yavaş geriye dönüyor ve sen bundan sonra nerede olursan ol, kendini hissetmek için gözlerini kapatıp derin bir nefes aldığında sahildeki duyguda olacaksın. 3. Bir dahaki sefere benden uyu, derin derin uyu cümlesini duyduğunda 10 kat daha derine gideceksin. Şimdi bilinçaltın kapanıyor ve kendi için en emniyetli hale geliyor. 4. Vücudun uyanıyor, ruhun uyanıyor, bütün vücudunu hisset. 5. Gözünü aç ve buradasın. Bugün sizin ikinci doğum gününüz. O yüzden bugünün tadını çıkarın.